İkizim. Bu sol dikiz aynasının üstüne su damlasını bıraktın sen.
Deme abimin çakır gözleri bozulacak. Dur hemen sileyim ben. Çık.
Lan arabanın rengi attı ya. Yeter be.
Sen niye dışarı çıktın abi? Üşürsün. Gir içeri gir.
Doğru. Sen kazada fark etmedin ama soğukta belin falan tutulur. Haydi gir içeri. Gir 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 gir.
Olmaz.
Bırakın ya.
Olmaz. Olmaz.
La yavaş oğlum. Az az. Ama. Lan yavaş sekizini.
Heh, belin de rahat etsin abi.
Ha, Yalnız git çay kap getir abime.
Hemen.
Abicim gazete.
Ters oldu. Ula sorması ayıp ama soracağım. Siz iki akıllı ne ediyorsunuz?
Yaptığımız hıyarlığı unutturmaya çalışıyoruz abi.
He.
Yavaş. Ula benden başka kimse kardeşlerime hıyar diyemez, kırarım sen de kafanı ya.
Abi, sen Yiğit'i Vedat'a verince biz dedik ki bu bizim abimiz olamaz.
Hı.
Bizim abimiz böyle şey yapmaz.
Ama sen sonra Yiğit'in canı için kendini dağ deviren arabasının önüne attın ya. Ah dedik bizim abimiz budur.
Yoksa bizimki düşmanlık değildi abi. Hayal kırıklığıydı.
Oğlum. Ha yine bugün aynısı olsun. Yine Tahir abinizin canı tehlikeye girsin. Ha yine veririm Yiğit'i. İstediğiniz kadar düşman olun ha. Ha. Yiğit'in canı tehlikeye girer, o zaman vazgeçerim ha kendi canımdan. Benim bu dünyada vazgeçemeyeceğim tek şey var oğlum. Sizsiniz. Kardeşlerim, ailem. La bunu bir anlayın da. Gelin la bana. Gel böyle gel yangazlar. Oy kurban olduklarım. Oh. <laughs> Telefon. Ula tamam ha. Haydi sevdik ayrılın. Ula tamam ayrılın la.
E tabii o yasiyesi o yarayı.
Kardeş sevgisi de bir yere kadar canım.
He canını verir he. Tabii yengem aramaysa.
Gidin ulan. Ver sizi. Akıl hıyar değil ki. Kırıp ikinize de ayrı ayrı vereyim. Alo. Söyle Asiye.
Söyleyeyim o zaman. Hazır mısın?
He hazırım da.
Seni özledim.
Değil mi? He, o dedi ondan ya işte.
He, anladım. Yerin dar, oynayamayısın.
Hatun uzatma, değişen edici sen.
He, mühim soru. Şimdi ben düşündüm. Çocuk kurtaran kahramanlar ne sever dedim. Aklıma burma kadayıf geldi. Akşam edeyim mi?
Deme. Bulma kadayıf. Destekten edici misin Asya?
Ederim tabii. Şerbetli şerbetli.
Oy Asya, oy.
Ne Mustafa'm ne?
Asya, sen bilama bekle, ben iki yangaz tepip geleceğim.
Yangaz topuk.
Trakanız ya. Ha Asya.
Tepme tepme. Sıcağı sıcağına anlamadın, koca araba çarptı sana. Ağrıyor mu bir yerlerin?
Yok. İyiyim ya. İyiyim.
Ha, iyi tamam o zaman. Akşama görüşürüz. Odamızda.
He. Görüşürük. Görüşeceğiz. Odamızda.
O zaman hazırlanayım ben.
Abi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Daha sabah miniso bağlaydıydı da ne oldu şimdi buna?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Tahir'im.
Çıkıyor muydun?
He, sabah konuştuk ya oğlum işte ihale parasını son günü bugün onu yatıracağım.
Ha, illa Vedat'a borçlu kalacağım diyorsun.
Tahir, la sabah konuştuk. İhaleyi daha devirenlere kaptırırsak kum çıkaracak yerimiz kalmayacak. Ula kaç tane gemi aldık, nereye çalışacak ha onlar?
Tamam abi, sen aynen böyle devam et. Ben Vedat işini başka şekilde halledeceğim.
O ne demek o?
Yiğit'i alabilmek için Vedat velayet davası açtı. Nefesi de deli olmakla suçluyor.
Tövbe bismillah.
Yuh, nefes mi deliymiş?
Nefes hepimizden akıllı. Alma gibi bir şansı yoktur Yiğit'i değil mi abi?
Bilmiyorum Yangaz. Ama işi şansa bırakamam. Yiğit'i alamamasının en garanti yolu Vedat'ın katil olduğunu ispatlamam.
Hayır. Bak oğlum daha yeni barıştık, kavga etmeyelim ha. O itirafı unut. O senin canının sigortası da.
Abi, bak atay damarım. Gözünü seveyim ver şunu da. Yoksa ben zorla alacağım, bak sıkıntı olacak.
Sen zorla alacaksın. Ne?
He. Abi silme. Abi, abi silme.
Ula bırak. Ver şu kafama konmaz abi.
Abi.
Ha!
Abi ne ettin?
Ne sağa ne bağa. Kodigonu toprağa. Ha? Oğlum, bu senin canının sigortası ya. Ben onu sana teslim etmem aslanım. Hay yedeği var. Haydi ara bul bakayım.
Ha yok, bende de var bir yedek.
Ya ne demek o?
Sıkacağım kafama <laughs> girecek o yedek.
Yavaş. Hayır. Tövbe tövbe. Ya ne bakarsınız?
Abi.
He.
Verse miydin itirafı ya?
Oğlum. Ulan Vedat dava açtı diye. Hemen alabilecek mi çocuğu?
Yani alamaması lazım. Sonuçta nefesi dönmüş manyağın teki. Mahkeme vermez.
Ha? İşte bizim Tahir de deli Tahirlik yapar. Siz de yangazlık yaparsınız.
La ne yangazlık yaptık da?
Ula eleyin başıboş eleyin. Siz de burada riv riv. La gidin kepçelere bakın, ben de şehre gidiyorum haydi.
Abi.
He.
Ya sen Vedat'tan çeklerini mi alsan acaba?
Oğlum. La bir korkmayın da. Abiniz hayattayken ha bu tekneye de size de bir şeycik olmaz ya. Haydi gidin eleyin başına. Şahin İnşaat gelecek, kumunu çekecek. Bakarak olun.
Sayın İnşaat.
He.
Tamamdır bizde.